Herkese merhabalar. 10'dan 11'e kampımıza son 3 gün kaldı. Çok değerli bir kamp. Neden? Çünkü bizler hem 11. sınıfa geçerken 10. sınıfta, 9. sınıfta öğrendiklerimizi güzel bir şekilde tekrar ederek ön hazırlığımızı sağlam yapmak istiyoruz. Hem de ileride gireceğimiz 2024 TYT ve AYT için büyük bir yatırım yapmış oluyoruz. Çünkü arkadaşlar bu yolculukta bizler şimdiden çalışmalarımızı yaparsak ileride gireceğimiz sınavda esasında hayallerimizi çok net bir şekilde belirlemiş oluruz. Şunu biliyorsunuz hepiniz zaten, burada göstermek istiyorum bir kez daha. TYT konuları 9 ve 10. sınıftan oluşuyor. AYT konuları da 11 ve 12. sınıftan oluşuyor. Ve bizler eğer bu işi son ana bırakırsak genellikle bu dilim dilim pastayı bitiremeyeceğimiz için artık son anda bütün pastayı bitirmek bize zor geleceği için diyoruz ki ya ben en iyisi Cerrahpaşa olmasa da, ODTÜ olmasa da, Boğaziçi olmasa da, İTÜ olmasa da, şu olmasa da, bu olmasa da demeye başlıyoruz. Halbuki biz eğer şimdiden çalışmalarımızı sağlam bir şekilde başlarsak, kaplumbağa tavşan hikayesine inanmazsak, yani kaplumbağa yavaş yavaş gitmiş, tavşanı geçmiş. Tavşan hiçbir zaman kaplumbağa geçemez. Tavşan hızlı gidip dinlense bile ileride kaplumbağanın geldiğini görünce kalkar hemen yine geçer. Dolayısıyla biz hem kaplumbağa gibi iradeli olmalıyız. Evet, hep yaptığımız işe sabit devam etmeliyiz. Ama aynı zamanda tavşan gibi hızlı olmalıyız ki 10'un 11'in tekrarını yapıp mükemmel bir şekilde 12 sınıfa YKS açısından, üniversite sınavı açısından, TYT ve AYT açısından hazır olalım. Dolayısıyla arkadaşlar 10'dan 11 hazırlık kampımıza 3 gün kalmışken bir kez daha sizleri kampımıza davet ediyoruz. Matematikte, fizik, kimya, biyolojide ve aynı zamanda edebiyat, tarih, coğrafyada sizleri mükemmel bir şekilde TYT adına harika bir şekilde hazırlayacağız arkadaşlar. Bilgin Akça isimli bir öğrencimiz demiş ki, peki 9 ve 10'u yarım yamalak olan bir kişi TYT'ye çalışmalı mı? Nasıl çalışmalı? Yaz tatilini halletmeli miyim? Çok kararsızım demiş. Çok güzel bir soru sormuş Bilgin'in sorusu. Arkadaşlar yanlış olan şey şu. Ben TYT'yi bitirdim. TYT bitmez. TYT sınavı bir gün kala bile bitmez. Niye? Çünkü TYT yoruma dayalıdır. AYT bitirmek. AYT biter ama şu anda 11 ve 12. sınıf konuları olduğu için ve biz de daha 11'e yeni başladığımız için burada yapmamız gereken şey şu. Doğru ve düzenli bir şekilde çalışarak, yani 11. sınıfta göreceğimiz konuların 10. sınıf açısından temelini oluşturarak ve bunlarla alakalı doğru kaynaklarla, bakın 10'dan 11 hazırlık setimizi göstermek istiyorum. Buradaki kaynağı görünce sizler de bana hak vereceksiniz. Hemen şöyle gösteriyorum. 11. sınıfta göreceğimiz bir konu. Mesela matematik burada var, fizik, kimya, biyoloji ve edebiyat, tarih, coğrafya var. 11. sınıfta göreceğimiz bir konu nedir? Trigonometri. Bu konuyu biz 9'da ve 10'da gördük. Öncelikle bu konuyla alakalı 9. sınıf tekrar yapıyoruz. Sonrasında aynı konuyla bağlantılı olarak 10. sınıf tekrar yapıyoruz. Sonrasında da 10. sınıf tekrarından sonra bizler bu konuyla alakalı net bir şekilde 11. sınıf hazır olmuş oluyoruz. Veyahut da fizik, kimya, biyolojide. 11. sınıfta göreceğimiz konu diyelim ki kuvvet ve hareket fizikte. Bununla alakalı ortaokulda gördüğümüz konuyu tekrar ediyoruz. Ortaokuldaki konuyu 5 seçenekli sorularla tekrar ediyoruz. En kökünden, temelinden eksiğimiz varsa hallediyoruz. Sonra bununla alakalı 9. sınıf tekrarı, 10. sınıf tekrarı ve aynı zamanda 10. sınıf tekrarı haricinde sizlerle birlikte 10'dan TYT'ye soruları da çözüyoruz. Çünkü 9-10 soruları TYT ya. Bununla alakalı soruları da çözerek bu konuyla alakalı 11. sınıfa geçtiğimizde eksiksiz gediksiz hazır olmuş oluyoruz. Aynı şey edebiyat, tarih, coğrafya için de geçerli. Diyeceksiniz ki hocam edebiyat, tarih, coğrafyadan alaka. Yazım noktalamayı biz ortaokulda da gördük arkadaşlar. 9. sınıfta da gördük, 10. sınıfta da gördük ve 11. sınıfta da göreceğiz ve aynı zamanda bununla alakalı TYT'de de en az 4 soru çıkacak ve öğrencilerin de en fazla döküldüğü yer olacak. Dolayısıyla burayı da şimdiden çalışarak işimizi sağlam almış oluyoruz. Coğrafyada da tarihte de benzer şekilde arkadaşlar. Dolayısıyla bu üç kitabı ayrı ayrı kendi eksikliklerinize göre de alabilirsiniz ya da böyle set halinde de alabilirsiniz. Ama 10'dan 11'e kampımızda 11. sınıfta matematikle başlayacağız 18 Temmuz'da 3 gün sonra ve fizik, kimya, biyoloji, ardından edebiyat, tarih, coğrafyayla mükemmel bir şekilde 11. sınıfa harika bir başlangıç yapacağız. 9 ve 10'u tekrar ederek ve bununla alakalı ortaokul tekrarını yaparak TYT adına da muhteşem bir yatırım yapmış olacağız arkadaşlar. Dolayısıyla doğru olan her zaman düzenli bir şekilde konu eksiğimizi gidermek. TYT, AYT çalışmaları her zaman devam edecek ama erken başlayan, erkenden yola çıkan çok büyük başarıya ulaşacak arkadaşlar. Son ana bırakan da hedef küçültecek. Yani siz son sene çalışınca da kazanacak kadar zeki insanlarsınız ama neden daha büyük tercihler yapmayın? Neden daha yüksek okulları Boğaziçi, ODTÜ, İTÜ, İstanbul Üniversitesi, Galatasaray Üniversitesi, farklı farklı çok iyi üniversitelerimiz var. Neden onları yazmayın ki? Yazabilirsiniz. Onun için şimdiden temelden ilerlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu seti size en yakın Tonguç Kırtasiye'den, yani kırtasiyelerden ya da Tonguç kitapçılarından ya da Tonguç mağazadan isteyebilirsiniz arkadaşlar. Ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz. 3 gün sonra kampımıza görüşmek üzere inşallah.